Bitcoin. Değil. Kapatalım. Şimdi bunları da kapatalım. Şimdi tamam arkadaşlar, yeni izleyiciler bilmiyorum. Ama şu an bir benzerlik olabilir. Gelme potansiyeli bakın. İhtimal bu da sadece. Şunu şuradan alalım. Bakın ne olmuş burada? Buraya bakalım. 2020 Mart. Bak 2020 Mart'ta burayı test etmiş. Yükselip retest %1000'e vurmuş. Vurmuş. Bakın. Şu anda buraya bir temas gelebilir. Hani kimenler de var. Hani illa gelecek demiyoruz. Ama gelebilir yani. Potansiyel var. Burası ise tam olarak Bitcoin 11.000 değil mi? 11.174'e kadar düşebilir. Bu potansiyel geçerli. Bakın bir de yükselen trendli hala şu benzerliği önceden de konuşmuştuk. Bakın şu benzerlik. Bakın tepeden sonra alçalan bir trend. Bu trendin direnci ise yani belki o 11.100'lere falan gelmez ama 37.300'e kadar, değil mi? 37.300. Sonra direnç 30, eğer 37.300'ü kırarsak uzun zamanlarda o zaman 67.000 dolara gideriz. Onun da üstünde rally başlayabilir. 100.000 dolar. Şöyle bir total markete bakalım. Bakın. Tutalım. Bak yani totalde de şöyle bakarsak burada da bir Wyckoff şeması çizebilir miyiz? Şöyle bakarsak şöyle bir Wyckoff çizebiliriz. Bak, şu Wyckoff şu an geçerli.
R'ın aşağısında ST'ler bakın. Bu Wyckoff şu an geçerli değil ama gelebilir. Şu an geçerli gelebilir. Bu ise şöyle bakın. Burası R olsun. R. Burası R olsun. Evet, burası R. Şuraya bakalım. Burası da R-test noktası olabilir. Burası da R-test noktası. Yani fon böyle bir Wyckoff yapısı var bakın. Şu an yok ama gelebilir. Bakın ihtimal var. Bu Wyckoff gelebilir. Ama bu Wyckoff'un geçerli olacağı yer burası, bakın burası ST'ler olsun. Bak burası ST olsun. Bu ST. Yani şu an bu Wyckoff çalışabilir. Bakın burası, şurası da ST olsun. ST. Şu an ne var peki? Şu anda şuraya kadar düşüş. 126 milyar dolar. O zaman yine ST'yi konuşabiliriz. Gelebilir. Gelebilir ihtimal var. Yani şu bant bir de bu Wyckoff'u verir. Yani bu 570, 580 ya da 600 milyar dolarların aşağısına düşerse bu Wyckoff geçerli olabilir.
Bunu kapatalım. Coin'de çizmiştik bakın. Total 2, total markette de benzerlikler devam ediyor bakın. Alçalan. Dur şunu çizelim. Alçalan takoz. Alçalan bir takoz. Kırılınca bak, kırılınca kaç yapmış gör. Bak, kırılınca %1035 artmış. Kırılınca %1035 artmış. Kırılınca %1035 artmış yani. Trend tekrar çizelim. Şöyle bir alçalan üçgen, bak daralan üçgen. Ama burada da aynısı yaşanıyor bakın. Burada free fake sayarsak şöyle bir alçalan takoz. Öyle bir alçalan takoz var şu an. Alçalan takozun bak yani total markette de alçalan takozun iptal olacağı yerler şu kırılımın gelmesiyle olur. Neresi burası? Total market. 1.40'ın üstünde kırarsa o zaman bu trend iptal olur. Ne biz çıkarız? 700 milyar dolar aşağısı. Sıkıntılı. Bir önceki dibin aşağısı. Sıkıntılı. Şu bant bizim önemli bir desteğimiz. 570. 570 770 milyar dolarlar bizim çok önemli bir desteğimiz. Aşağısı sıkıntılar var. Şurası sıkıntılı. Şura aşağısına düşmemesi lazım total marketin. Burası ise şurası. Asıl sıkıntı ise aşağısında. Yani 650, 700, 650, 650, 850 milyar dolarların aşağı sıkıntılı. Bakın burada bir alçalan üçgen var. Burada bir alçalan üçgen var. Bu alçalan üçgenin iptal olacağı yer ise şöyle bakarsak neredeyse aynı yer burası 1.25 trilyon dolarlar. Hani bu noktada zaten tamam. Total 2. Total 2'ye bakalım.
Total 2. Total 2'ye. Total 2'de de şöyle bakarsak değil. Total 2'ye bakacağız. Total 2. Total 2 519 milyar dolar. Bakın Total 2'de de aynı hareket. Bakın bütün piyasada aynı hareket var. Hani bazı şeylerde aynı hareketler var şu an. Hani hep düşen trendler, düşen trend kırılınca %1033 artan bir Bitcoin. Burası kırılınca Total 2 de aynı hareketi yapacaktır. Bunun için 830 900 milyar dolarları kırmamız lazım. Kırarsak trend kırılmış olur. Total 3'e bakalım. Total 3 323 milyar dolarda. Bakın Total 3'te de aynı benzerlik. Bakın Total 2 ve Total 2 gibi aynı benzerlik. Bütün altcoin'lerde bu benzerlik bulunabilir. Şöyle bir benzerlik. Şu an şöyle bir desteğimiz var gibi. Neresi burası? 75 milyarlar ama ben şu an geçerli değil. Yani ben 71 75 milyar dolarları falan hani çok da yani gelmeyebilir. Ama 505 milyar dolar kırılırsa bu sefer hedef 1.15 1.20 trilyon dolarlar olur. Nasdaq'a bakalım. Nasdaq nasıl kapatmış? Bak Nasdaq'ta bak şu an Nasdaq bu düşen trendin aynısını yaşayabilir. Bak bu düşen trendi bakın Nasdaq'ta şu an bu benzerlik gelebilir. İhtimal var. Bak bunun yani şimdi bu 16.700'e falan gelirse onu konuşuruz. 16.700'e gelirse şu hareket gelebilir.
Bu gelebilir yani. Bu çok potansiyel. Bunu alalım. Çok potansiyel bu hareket gelebilir. Bunu şuradan alalım. Bu. Yani bu beklenti şu an geçerli gibi. Gelebilir. 17.300'e bile gelebilir bu Nasdaq. Yani düşen trendin aynısını yaşayabiliriz. Olabilir bu. Bunları kapatalım. SPX nasıl kapatmış ona bakalım. SPX nasıl kapatmış? SPX de şu an doji mumu gelebilir. Bakın. SPX doji yapıyor olabilir burada. Nasdaq'ta yapabilir ama daha yapmamış. Bak şuradaki gibi. Biraz düştükten sonra hep doji gelmiş. Aynı şuradaki gibi. Bak biraz bakın. Benzerliklerin devam ettiği nokta. Bakın. Yükselmiş. Doji'yi bırakmış vurmuş. Yükselmiş doji bak burada da olmuş. Yükselmiş. Doji'yi bırakacak ve bu kesin vuracak yani. Çok benzer. İki yerde benziyor birbirine. İki yerde birbirine çok benziyor. Benzerlikler. Devam ediyor bu benzerlikler. Bakın şurası. Bunları kapatalım. Bak yani. Şu an burada doji geliyor. Bakın biraz önce söylediğimiz gibi bu bir doji yapıyor da bu biraz da büyürse zaten doji falan var diyemeyiz ama şu an bu doji olabilir. Şuradaki gibi ya da şuradaki gibi bir doji geliyor. Bakın şuradaki gibi. Bu da yükselirken gelmiş. Ya da şuradaki gibi, şuradaki gibi. Bakın hep doji gelmiş zaten. Daha da geriye gidelim bakın. Şurada yine doji. Aa, hep dojilerle devam etmiş bu SPX. Nasdaq'ta da geçerli olabilir.
Hep doji mumlarını bırakmış. Bakın burada doji yutan mum düşmüş vurmuş. Bitcoin'deki gibi. Düştükten sonra vuran bir SPX. Bakın şöyle açarsak grafiği. Bak ne hale. Buna bakın. Tren de bak ne yani bu tren. Bunu kapatalım. Bak bu trend geçerli olabilir mi? Şu şöyle bir trend yapısı olabilir SPX'te. Bu trend yapısı. Daha doğrusu şöyle bir takoz mu? Takoz olabilir mi diyorsunuz? Bakın free fake sayarsan şu an bir takoz var. Bu fake'in yine yani bu fake tekrar gelmemesi lazım. Ha bizim bak burada fake geldikten sonra yıkılmış. Fake geldikten sonra yine bu yıkılabilir. İhtimal var. 4600 SPX bugün hafta yani birkaç gün sonra haftalık ya da aylık kapanışları 4592'nin üzerinde yapabilirse hedef yukarıda. Hedef hani hedefimiz 6000 7000'ler. 4600'ü kırarsak ya da bir önceki bir bakın 5000'i kırarsak hedef 6000 7000. O daha fazlası gelebilir bakın. Biz 6000 7000 diyoruz ama daha fazlası gelebilir bakın. Biz 6000 7000 diyoruz ama 8300, 9900, hatta 11800'ün bile gelebilir ihtimali var. Böyle bir bakalım. Dow Jones nasıl kapatmış? Dow Jones de bunu kapatalım. Bak bir önceki videoda konuşmuştuk şunu. Bir önceki desteğimiz neresiydi? Şurası. Bak şurası bizim önemli desteğimiz bakın. Bir önceki videoda şunu konuşmuştuk. 34.700 aşağı sıkıntılı demiştik. Oradan tepki aldık şu an.
Düşen trend bakın. Düşen trend şöyle alsak. Ama bu kırılım şu an SPX dirençte, Nasdaq kırmış. Eğer bu Dow Jones 35.900 36.000 doları kırabilirse bu sefer hedefimiz burada Dow Jones'te 45.100, 40 binler. Hatta daha fazlası bakın SPX'te konuştuğumuz gibi hani biz öyle diyoruz ama hatta şurası da gelebilir yani. Yani hani ben burada bir Shiba takozu var. Acaba onun hedefi ne? Onun hedefine bakalım. Burada bir şey var gibi. Fincan kul formasyonu. Bunun hedefi nedir peki? Ona bakalım. Şöyle bakarsak bunun hedefine. Bunun hedefi ise 6, bunun hedefi ise 55.000. Ama bence şu bölgelerde kar satışı yapılabilir. Neresi burası? Burası ise 36.800 37.000 dolar. Buralarda kar satışı yapılabilir. Grafiği ters çevirirsem puan. Grafiği ters. Dur, grafiği düzelteyim. SPX'te konuştuğumuz gibi burada da doji geliyor. Nasdaq'ta yok ama SPX'te de doji geliyor bakın. Burada da aynı dojiler. Bakın aynı dojileri bırakmış. Nasdaq ama bir tane bile doji bırakamamış. Dojilere bakın yani. Dojilere bakın. Hani hep doji mumları, daha çok doji mumlarını yapan. Tamam, Bitcoin dominansına bakalım. Dur kapatalım.
Dominansa bakın. Düşen hala kırılmamış. Bakın yani. Bazı kişiler hem şunu söylüyordu. Hani buradan 55, 53 ya da 49 ya da 51 gelebilir diyorlardı. Ama şu düşen trend kırılırsa bir önceki gibi 100'ün bile gelme ihtimali var. Düşenin kırılması lazım öncelikle. Neresi burası? Kırılmış mı yoksa? Şöyle bakalım. Ha, burada kırılmış. Şöyle bakarsak şu an yani bak kırdıktan sonra tam trend çizgisi de desteğinde. Dominansı şunu yaparsa dominans bakın denemiş, kıramamış. Fake'i bırakıyor, düşüş geliyor. Denemiş, kıramamış. Fake'i bırakıyor, düşüş gelebilir. Bu tekrar gelirse 80, hatta o da düşebilir bu ama henüz için asıl sıkıntılı bölge. Bakın. Yükselen trend. Burada yükselen bir üçgen var. Burada bir yükselen üçgen var. Direncimiz 72.32. Kırabilirsek 130'lar beklenilir. Şöyle bu USDT dominansına bakalım. USDT dominansı 8.13'te bakın bu dominans. Bak bu benzerliği konuşmuştuk. Bak şu an biz şu doji'de olabilir miyiz? Şöyle bakalım. Şu an biz sanki buradayız. Şurada bir yerdeyiz yani. Ha bence biz şuradayız. Biz şu an şurada olabiliriz. Şu an 3.48'deki gibi 8.09'da olabiliriz yani biz. Çok benzer. USDC dominansına da bakalım. Altcoin'lerde bir sonraki videoda bakacağım. USDC dominansı 2.56'da da bak dominans. Bu dominans 2.56'dayken bakın. Hatta bu da çok benzer diğer. Hani bu şu an SPX ile falan benzer yani. Doji'yi bırak. Bakın şu an bir Doji'ye gidiyor yani bu. Burada bir Doji noktası olabilir. Bakın bu çok ilginç yani, bakın şurada. Daha doğrusu fincan kulbu geliyor olabilir. Bakın fincan kulp. Ters W'da diyebilir miyiz? ADM formasyonu olabilir. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Yarın altcoin'lere de bakacağız. Bir sonraki videoda yarın altcoin'lere bakarken görüşürüz. Hoşçakalın.